Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, Melen Çayı'ndayız. Body Rafting etkinliğinde. 6 Eylül 2015 Pazar günü. Çok güzel bir gün. Güneşli, doğayla baş başa harika bir gün yaşamaya geldik. Ve rafting başlıyor. Haydi ileri. Hep birlikte ileri. Hop! Hop! Stop! Eğil. Kaldır kafayı. Devam. İleri. Hop! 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 Hey! Hey! Hop! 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 Stop, dinlen. Çok güzel. Evet, Melen Çayı Batı Karadeniz'in Marmara ile birleştiği nokta. İstanbul ve Ankara'ya en yakın nehir. Rafting sporu için ülkemizin 12 ay rafting yapılabilen nadir nehirlerinden bir tanesi arkadaşlar. Body rafting ayrıcalığıyla sizler de bu özel güne davetlisiniz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz ve aktivitemiz devam ediyor. İleri. Hop. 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 Hey. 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 Hop. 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 Stop, yeterli. Çok güzel. Vallahi çok iyi. Muhteşemsiniz. Türkiye şampiyonasına bile katılabiliriz siz. <laughs> Haydi ileri. Hop. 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 Hey. Hey. Stop. Yogi yogi yogi. Hey hey hey. Harikasınız. Orcan rafting yapıyor. Murat Bey. Didem Hanım. Yücel Bey ve Mustafa Bey de aşağıda. Yücel Bey ve Mustafa Bey'e yakalayacağız birazdan. Evet, siz botu bırakırsanız biz gidebiliriz. Siz gitmeyin, ayağa kalkın. Bekleyin orada. Didem Hanım. Şöyle size Murat Bey çekin. Evet. Yok. Bazı yerler şey. Didem Hanım verin. Evet. Murat Bey ile Yücel Bey ile Mustafa Bey. Evet. Bu tarafa. Yüz bu tarafa. Şimdi atraksiyon başlayacak birazdan. Şimdi eğlence başlıyor arkadaşlar. Sen otur, sen otur, içeri otur. İçeri otur, içeri. Aynen. Hazır.
İleri. Normal otur, normal. Otur normal, normal. İleri. İleri. Uhu! İleri. İleri devam. Stop. İleri. Stop. Yücel Bey, yukarı oturur musunuz? Tamam, güzel. İleri. Haydi ileri. Haydi ileri. Çok güzel, harikasınız. Devam. Haydi ileri. Haydi ileri. Haydi ileri. Stop. Yogi, yogi, yogi.
Hey hey hey!
Harikasınız. Atraksiyon yapalım mı? Tamam. İleri. Güçlü. Güçlü ileri. Güçlü. Bas, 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 bas. Bas güçlü, bas güçlü, bas güçlü, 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 güçlü. Güçlü, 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 güçlü. Ana. Merhaba. Gel.
Ver abi küreğini bırak.
Tamam, tamam, rahat ol, bırak, bırak kendini. 1, 2, 3. Yogi, yogi, yogi. Buraya bakın. El salla, merhaba. Nasıldı? Harika değil mi? <laughs> Evet, mineralce zengin. Şifalı sulardayız. Su içebilirsiniz. Kayanın dibinden çıkar arkadaşlar. Mineralce zengindir. Ve mide bağırsak sistemine iyi gelir. Ben kıl çeker gibi geçerim, merak etmeyin. Sürtmez bile.
Ağır çekmeyelim biraz.
Çekmeyin, hiç, hiç çekmeyin, gerek yok. O ben nereden istersem oradan geçer, merak etmeyin. Haydi ileri. Stop yeterli.
Aşağı aşağı hocam. Yoksa kafandan düşüverir, sonra sen kafayı çarparsın. Çenenin altına oturacak hazır. Tamam mı? Olması lazım.
Haydi ileri.
Stop. Yüzmek isteyen varsa yüzebilir burada.
Var mısın? Var mısın? Var mısın? Nereye kadar? Buraya kadar mı gideceğiz?
Çocukların yüzebileceği havuz var. İsterseniz orada mola vereceğimiz yerde yüzeriz.
Tamam orada, tamam orada o zaman.
Haydi ileri. Devam. İleri. Stop, yeterli. Evet. Şimdi birazdan geçeceğimiz yer gayet atraksiyonlu, çok güzel bir yer. Teknik bir yer arkadaşlar. Hemen geçtiğimiz noktada virajı döndükten sonra çok güzel bir tahta köprü, ağaç köprü çıkacak karşımıza. Ondan sonra yine durgun. Devamında da nehrin en güzel yerine geçeceğiz. Hazır mısınız? Tamam. Hadi bakalım. İleri. Stop.
Bekliyoruz abi.
İleri. İleri devam. İleri devam. Çek. Stop. Evet, hazır. Bekle. Şimdi ileri. İleri devam. Stop. Stop. Hazır, ileri. Şimdi güçlü. Haydi ileri. İleri. Woohoo! İleri.
Stop! Yogi yogi yogi!
Hey hey hey!
Stop. Evet, ağaç köprü gördüğünüz gibi tarihi güzelliğiyle ön planda
Geçiliyor mu buradan?
geçiliyor. İşte bu da geçtiğimiz yer. Eğlence devam ediyor. Evet, nehrin en zevkli yerlerinden birisi. Arka, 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 arka. Stop. Yeterli. Şimdi ileri. Stop. Stop. İleri. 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 Woohoo! Yogi yogi yogi.
Hey hey hey!
Nasıldı?
Süperdi ya. Girdim bir daha yapalım.
Şimdi ittirin orada. Hazır. Hazır. İleri. İleri. Stop, yeterli. İleri. İleri. Karşıya geçiyoruz. Haydi ileri.
Nasıl kalkıyor?
İleri. Devam et. İleri. Çek, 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 çek. Çek, çek. Çek ileri, çek. Stop, yeterli. Evet. Çok güzel. Harika. Girin akıntıya. Evet. Çok güzel. Tamam. Sakin. Sağ tarafa yüz. Sağ, sağ, sağ. Çok güzel, tamam. Harika. Evet, sıra sizde beyler. Aman. Ağır. İyi misin? Evet, güzel. Yavaşça devam et. Yavaşça devam. Akıntının ortasına doğru girmen lazım. Devam. Evet. Evet, kaldır ayakları. Süper. Evet, harika. Harika. İşte bu. Süper. İşte bu. Paralel. Yukarı doğru değil.
Ağzınızı kapatıyorsunuz. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha git. Git biraz daha. Gir akıntıya. Gir akıntıya. Ağzını kapat. Aynen o. Ağzını kapat. Güzel. Kaldır ayakları. Çok güzel. Bu taraftan çık. Kapat ağzını. Çok güzel. Harika. Süper. Tamam. Evet.